Arkadaşlar merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir video çekiyoruz. Bize en fazla sorulan soru, L Y S başvurularını bireysel olarak nasıl yapabiliriz? Merve hocam yanımda. Merhaba hocam.
Evet, merhaba.
<laughs>
Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Hani biz görüntü ve e, görüntüleri ekrana yansıtıyoruz şu anda. Hani sizler de adım adım ne yapacağınızı göreceksiniz. İlk etapta A I S nokta ö s y m nokta gov nokta t r adresine gireceksiniz. Oradan T C bilginizi ve şifrenizi açtıktan sonra karşınıza bir ekran çıkacak.
Evet, bu ekranda hemen sol tarafta başvuru sürecindekiler diye bir buton var.
Evet.
Onu tıkladığınızda iki bin on yedi L Y S başvurusunu zaten görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şu an tıklayın, birlikte yapabiliriz isterseniz. Başvuru sürecindekilere tıkladığınızda iki bin on yedi L Y S'ye giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptığınızda zaten size dair bilgiler çıkmaya başlayacak. Bunlardan ilki kimlik bilgisi.
Evet, zaten kimlik bilgileriniz burada otomatik olarak çıkacak. Neden? Çünkü Y G S'ye başvuru yaparken zaten bunların girişi yapılmıştı. Ee, yani büyük ihtimalle hiçbir yanlışlık yoktur ama siz yine de kimlik bilgilerinizi de kontrol edin. Kontrol etmekte fayda var. Zaten sağ kısımda da fotoğrafınızı göreceksiniz. Fotoğraf da güncel zaten. Y G S başvurusu yapılırken yeni fotoğraf çekilmişti hepinizi.
Ee, hemen sağ alt köşede sonraki adım diye bir buton var. Sonraki adıma tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonraki adımda sizin adres ve iletişim bilgileriniz karşınıza çıkacak. Adresinizi, ülkenizi, ilinizi, ilçenizi tekrar bir kontrol edin. Bunun dışında cep telefonu, ev telefonu, e-posta gibi adresleri de kontrol edin. K E P adresi diye bir şey var. K E P adresiyle, e, sizin şu anlık bir işiniz yok diye biliyorum. Ama eğer ki olan arkadaşlarımız varsa K E P adresine girmek zorundalar.
Hı hı.
E, ama yüzde doksan dokuz öğrencilerimizin K E P adresiyle bir, e, ilişiği söz konusu değil.
Evet.
Kafanızı karıştırmasın bu yüzden.
Evet, orayı doldurmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Tekrar sağ alt köşede sonraki adım diyoruz ve karşımıza sınava ilişkin bilgiler çıkıyor. Şimdi burada önemli olan nokta Y G S'de iki tane sınav merkezi tercihi yapıyorduk. L Y S için bu bire düştü. Yani L Y S'de sınav merkezi tercihini bir tane yapacaksınız ve o seçtiğiniz merkezdeki okullarda çıkacak tüm gireceğiniz oturumlar. Hemen altta yabancı dil kısmı var. Ee, şu anda yabancı dil sınavına girmek isteyen, girecek olan arkadaşlar yabancı dili seçiyor. Eğer yabancı dile girmeyecekseniz orada yabancı dil kısmını boş bırakıyorsunuz arkadaşlar, seçmiyorsunuz.
Evet.
Zaten yanlışlıkla seçerseniz ve oturumlarda yabancı dili tıklamazsanız, e, sonraki adımda zaten o size hata verecek.
Hı hı.
Yani oturumu tıklamadın, yabancı dili o yüzden seçme diye. Yani şöyle bir sıkıntı yok, hiç korkmayın. Yanlış bir yerlere tıklasanız dahi zaten o başvuruyu kabul etmeyecektir sonraki adımda.
Ee, bir de bu yabancı dilde İngilizce, Almanca ve Fransızca diye üç tane dil çıkıyor sanırım hocam.
Evet.
Ee, eğer ki Fransız lisesi mezunuysa arkadaşlarımız Fransızca seçiyorlar genellikle.
Evet.
Ama İngilizce de girebilirler. Tabii bu tercih meselesi.
Evet.
E, ya da Almanca'da kendini ölçmek isteyen ya da Almanca öğretmenliği isteyen ya da işte farklı bölümleri isteyen arkadaşlarımız Almanca'ya da girebiliyorlar.
Evet, aynen öyle.
E, yine sağ alt köşedeki sonraki adımdan ilerliyoruz.
Ve oturum seçimine geldik.
Evet.
Zaten karşımızda çıkacak iki bin on yedi L Y S bir, L Y S iki, üç, dört, beş diye bunlar gidiyor. Girmek istediğiniz her bir oturumu tikliyorsunuz. Yanında zaten kırk T L olarak ücrette gözüküyor ve ödeme kısmında mesela ödenmedi yazıyor. Şimdi bu ödenmedi olacak. Başvurudan sonra paranızı yatırdıktan sonra sisteme tekrar girip kontrol edin. O ödenmedi kısmı ödendi diye gözükecek bu sefer.
Evet. Yine sağ alt köşeden ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, sağlık durumu ve engel bilgisi ile ilgili, e, bir sayfa çıktı karşımıza. Eğer ki sağlık durumu ya da engel bilgisi ile ilgili hani sizin herhangi bir engeliniz yoksa, e, geçerliliği devam eden sağlık durumu engel bilgisi bulunmamaktadır diye otomatik çıkıyor. Çünkü Y G S başvurusunda siz bunu zaten belirtmiştiniz. Ama eğer ki bu süreç içinde diyelim ki, e, kolunuzla ya da bacağınızla ilgili bir sakatlık oldu. L Y S'ye kadar bu düzelmeyecek. Bunu heyet raporuyla kanıtlıyorsunuz. Yani belli raporlarınız varsa elinizde bunu bir Ö S Y M merkezine gidip başvuru yapmanız gerekiyor. Bu da ekstra bir bilgi olsun arkadaşlarımız için.
Hı hı. Evet, yani bunu değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı. Yine sonraki adımdan ilerliyoruz.
Evet ve son kısma geldik. Zaten son kısımda başvuru bilgi değişiklikleri, kontrol ve ön izleme. Onu tıklıyorsunuz ve başvurunuz karşınıza çıkacak. İşte seçtiğiniz yer, L Y S oturumların hepsi. Aşağı gittiğinizde zaten orada, e, kontrol ettiğiniz ve onaylama kısmı var. Bakın onaylamadan bu değişiklikler kaydolmuyor. Onaylayacaksınız. Onayladıktan sonra zaten size diyecek ki işte hani artık paranızı yatırabilirsiniz. Onaylandı. Peki diyelim ki onayladınız. Ücretleri de yatırdınız ama bir bilgide değişiklik yapmanız gerekti. O zaman ne yapacaksınız? Hiçbir sıkıntı yok. Tekrar sisteme girebilirsiniz. on yedi Nisan'da son buluyor arkadaşlar başvurular. on yedi Nisan'a kadar sisteminizde değişiklik yapma hakkına sahipsiniz. Ödemeler ise on sekiz Nisan saat yirmi üç elli dokuza kadar ücretinizi yatırabiliyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.